Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ders çalıştım. Masayı hep birlikte toplayacağız. Biraz çok üzücü ya. Masayı toplamak kadar bence üzücü bir şey yok saçıma. Haline bakmayın. Yeni uyandım. Sesi falan da kısık. Masa burada arkadaşlar. Masa aşırı dağınık. Bunları toplayacağım. Bir ara ilk önce kitapları kaldırmakla başlayacağım. Şöyle bir dakika, videonun açış. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Video kapandı mı? Kapanmadı. Devam. Bu Jumbo KK'deymiş. Ben almışım. Şimdi bu 7. sınıf matematik, bu kalacak deneme. Bizimle bu sene daha. Okuma kitaplarımı ayıracağım. Bunların hep bu sene. Bu kitabı okudum. Eski bir kitap. Kötü Çocuk. İşte bunları falan kaldıracağım. Bunun içine dosyaları falan koyacağım. Okula attım. Sınav soru çözümleri falan var. Böyle konular falan. Bunları çözdüm. Evet, bunları çözmüş. Bu da bursluluk sınavı şeyi. Kazanamadım. Üzücü. Ben bunları atmamışım. Bunu zaten kullanmadım arkadaşlar. Ondan atmadım. 6. sınıf din kültür ve ahlak yazılı çalışma kağıdım. Aa, bu dosyayı boşaltmak bana bir yük gibi gelecek gibi hissediyorum. Burada bayraklar, ekolojik şey. Aa, bu fen bilimleri proje ödevim, ekolojik şehir nasıl oluşturulur falan yazmıştım kaybolması diye. Burada sureler var. Beni en çok güzel şu olacak. Bir dakika, kimliğimi kapatabilir miyim? Bu o izdi beni.